Bacon'ın tümden gelim yöntemini reddetmesinin sebebi soruluyor. Bilimin yöntemi akla dayanan tümden gelim olamaz. Ahmet'in ölümlü olduğu sonucu zaten bütün insanlar ölümlüdür yargısının içinde bulunmaktadır. Bilim tek tek olaylardan genel yargılara giden tümevarım yöntemini kullanmalıdır. Sezgilerin önemsiz olması, genel yargılara kolay ulaşılabilmesi, deney ve gözleme dayanması, yeni bir bilgiye varılamaması ve doğru bilgiye varılamaması. Francis Bacon, kendisinden önce bilimde kullanılan meşhur tümden gelim yöntemini eleştirmektedir. Bunun da sebebi tümden gelim yönteminin yeni bir bilgi vermemesidir. Mesela Ahmet'in ölümlü olduğu sonucu zaten bütün insanlar ölümlüdür yargısının içindedir. Çünkü bütün insanların içerisinde Ahmet de vardır. Yani tümden gelimi reddediyor çünkü tümden gelim ona göre yeni bir bilgi ortaya koymuyor. Cevap D olur. Bilimde bilgiyi ortaya koymak kadar o bilgiye nasıl ulaşıldığı da önemlidir. Bu sözde anlatılmak istenen düşünce soruluyor. Bilimsel çalışmalar evrenseldir. Bilimde asıl olan bilimsel yöntemdir. Bilimsel sonuçlar yeni gelişmelere bağlı olarak değişebilir. Bilimin gelecekte açıklayamayacağı hiçbir sır kalmayacaktır ve bilimsel bilgiler aksi ispatlanana kadar geçerliliğini sürdürür. Bilginin sonucundan ziyade bilginin nasıl ulaşılacağı önemlidir diyor. Yani burada bilimin yöntemlerine, özellikle deney ve gözlemin önemine değinildiğini görüyoruz. Çünkü bizi bilgiye ulaştıran bilimsel yöntemdir arkadaşlar. Bu parçaya göre öndeyde bulunma hangisini sağlamaktadır? Öndeyde hareket noktası genellemelerdir. Olgular arası ilişkileri dile getiren genellemelerden yararlanılır. Dünya, ay ile güneş arasına girdiğinde ay tutulması olur biçimindeki bir yargı genellemedir. Bu genellemeye dayanarak dünyanın güneşle ay arasında her girişinde ay tutulması olacağını tahmin ederek öndeyde bulunuruz. Bilimsel olanla metafizik olanı birbirinden ayırmayı, henüz olmamış bir olayı önceden kestirmeyi, bilimin birikimli olarak ilerlemesini, kurumların, kuramların akılla desteklenmesini ve bilimsel verilerin yanlışlanmasını. Bakın arkadaşlar, öndeyi bilimsel tahmin demektir. Yani biz öndeyide bulunarak aslında ay tutulmasının olacağını önceden tahmin ediyoruz. Bu da öndeyinin henüz olmamış bir olayı önceden kestirmek olduğunu bize kanıtlıyor. Cevap B seçeneği oluyor.
Parçada bilimsel çalışmaların sistematik olmasının hangisine bağlandığı soruluyor. Bilimsel çalışmalarda olaylar karşımıza daima karmaşık yapıda çıkarlar. Bunları sistematik olmayan bilgiden ayırarak doğru düşüncenin ürünü haline getirmek için neden sonuç bağı altında birleştirmek gerekmektedir. A'da tekrarlanabilirlik, B'de kontrol edilebilirlik anlamına gelen denetlenebilirlik, C'de anlamlılık, E'de ise doğruluk. Bakın arkadaşlar, burada bilimin determinizme dayandığını görüyoruz. Yani nedensellikten, neden sonuç bağından söz ediliyor. Cevabımız D seçeneği oluyor. Parçadaki görüşün temelinde hangisi bulunmaktadır? Bilim için hiçbir yerde tek bir yöntem söz konusu değildir. Her yerde çeşitli yöntemlere başvurulur. Ancak bunlar varlığın niteliğine göre özelleştirilir. Duruma göre her alan için yeni bir yolun bulunması ya da eldeki yöntemlerden yararlanılması gerekir. Mesela burada tümevarım yönteminden bahsedilmiyor. Ya da bilimselliğin ölçütü olarak yanlışlanabilirlikten yine söz edilmiyor. Bilim insanlarının izlediği yöntem doğruysa sonuç da doğrudur demiyor. Ya da bilim ele aldığı problemleri basitten karmaşığa yönelik çözmelidir de demiyor. Burada herhangi bir duruma göre yeni bir bilimsel yöntemden yararlanılması bizden isteniyor. Yani bilimde araştırmaya uygun bir yöntemin seçilmesi gerektiğini görüyoruz. Cevabımız A oluyor. Parçaya dayanarak hangisine ulaşılabilir? Bu masa siyahtır gibi bir önerme, gözlem yoluyla doğrulanabilir bir önermedir. Sözü edilen masanın siyah olup olmadığı gözlenebildiği için bu önerme anlamlıdır. Sözü edilen masanın gözlem sonucunda siyah olduğu ortaya çıkarsa, söz konusu önerme aynı zamanda doğru bir önerme olur. Bir önerme, olgusal doğrulanmaya el verdiği ölçüde anlamlıdır. Bilim, rasyonel yani akılcı olmayan bir süreçte şekillenmektedir. Bir önerme doğrulanamasa bile yanlışlanabilmelidir. Metafizik önermelerin bilimsel bir temeli bulunmaktadır ve bilimde sonuç vermeyecek konuları araştırmaktan vazgeçilmelidir. Arkadaşlar, bu masa siyahtır gibi bir iddia gözlem yoluyla doğrulanabiliyor parçamıza göre. Masa olgusal olduğu için doğrulanabiliyor ya da yanlışlanabiliyor. Bu da aslında bir önermenin olgusal doğrulanmaya, test edilebilmeye bağlantılı olarak anlamlı hale geldiğini bizlere kanıtlıyor. Cevap A olur.
Bilim insanı problem çözme sürecinde önce problemini aydınlatacak noktaları saptamalı, sonra bu saptamalardan deneysel olarak sınanabilir sonuçlar çıkarmalıdır. Parçaya göre bilim insanı problem çözmede hangisini yapmalıdır? Bilim adamıyla işbirliğini gerçekleştirme, seçici olup olgusal olanı ortaya koyma. Aynı konuyla ilgili önceki araştırmaları inceleme, araştırılmamış konuları inceleme ve kavramları açık seçik tanımlama. Önce bilim insanı problemi aydınlatacak noktaları tespit etmelidir. Sonra deneysel olarak sınanabilir, yani denetlenebilir sonuçlar çıkarmalıdır diyor. Yani seçici olmalıdır ve somut olanı, olgusal olanı ortaya çıkarmalıdır. Cevap B olur. Parçada hangisi vurgulanmaktadır? Bilimde belirleyici olan doğrulama değil yanlışlamadır. Bilim öndeyilerle ve çürütmelerle ilerler. Çünkü bilimdeki bütün kuramlar ilkece bir gün yanlışlanabilir. İlkece hiçbir zaman hiçbir yeni gelişmeyle yanlışlanamayan bir kuram bilimsel olamaz. A'da bilim olmayan bir şeyi yaratmaz, doğada var olanı açıklar. B'de bilimsel yöntemlerle doğrulanamayan önermeler yanlıştır. C'de bilimsellik ölçütü yanlışlanabilirliktir. D'de bilim sınırlı bir alanın bilgisine dayanır. E'de ise bilim değişmeyen mutlak bilgilerden oluşur. Bakın burada bilimselliğin ölçütünün yanlışlanabilirlik olduğunu görüyoruz. Çünkü bilim değişime açıktır. Herhangi bir bilimsel iddia çürütülebilir. Bu da bilimselliğin ölçütünün C seçeneğinde olduğu gibi yanlışlanabilirlik olduğunu bize kanıtlıyor parçamıza göre. Cevabımız C oluyor. Parçada hangisi vurgulanmaktadır? A'da varsayımın sınanmasının yani test edilmesinin güç olduğu, B'de varsayımların akılla doğrulanabileceği, C'de varsayımın tutarlı olması gerektiği, D'de varsayımın yarara dönük olduğu ve E'de varsayımın tek olmadığı. Varsayım bilimsel tahminde bulunmaktır arkadaşlar. Bakın ilk cümlemizde diyor ki her zaman ortaya atabileceğimiz sonsuz sayıda varsayım bulunmaktadır. Yine son cümlemizde birden çok varsayımın ortaya çıkacağından söz ediliyor. Yani burada bir ve tek varsayımın olmadığını, birden fazla öndeyinin, varsayımın olduğunu görmekteyiz. Cevabımız E'dir.
Parçada savunulan görüş soruluyor. A'da kendi içinde çelişki barındırmayan, yani tutarlı olan açıklamalar bilimsel kabul edilir. B'de bilimsel çalışmalar birbirlerini etkiler. D'de bilimsel olan ile bilimsel olmayan birbirinden ayrılamaz. E'de bilimsel bulgular insanlığın ortak ürünüdür. Ülkemizde de ciddi anlamda felsefi çalışmalarda bulunan Heinz Reichenbach'a göre doğru ya da yanlış olduğu gösterilebilir önermeler anlamlıdır. Yani bilimde olgusal olarak deney ve gözlem yöntemiyle doğrulanabilen ya da yanlışlanabilen yargıların, önermelerin anlamlı olduğunu görüyoruz. Cevap C olur. Parçadan hareketle hangisine ulaşılabilir? 20. yüzyıl Newton fiziğine büyük güvenin sarsıldığı bir dönem olmuştur. Newton fiziğine duyulan güveni sarsan 3 önemli kuram ortaya konmuştur. İlki Einstein'ın görelilik kuramı, ikincisi Max Planck'ın kuantum kuramı, üçüncüsü ise Heisenberg'in olasılık kuramıdır. Bu üç kuram Newton fiziğini aşarak geleneksel bilim anlayışının da sorgulanmasına yol açmıştır. A'da bilim her bilinmezi çözme gücüne sahiptir. B'de bilim geçmişi sayesinde gelişir. C'de bilimsel doğrular yanlışlandığında terk edilirler. D'de bilimsel çalışmalar tartışmasız doğrulardır. Halbuki değişime açık. E'de bilim öngörüde bulunduğu sürece değerlidir. Burada dünya bilim tarihine damga vuran Newton fiziğine Einstein'ın, Max Planck'in ve Heisenberg'in kuramlarının aslında bir eleştiri getirdiğini görüyoruz. Bu üç kuramla birlikte geleneksel bilim anlayışı sorgulanıyor. Demek ki bilimsel doğrular değişime açıktır ve yanlışlandığında terk edilir. Cevabımız C olacaktır.